Merhaba, herkese iyi pazarlar diliyorum. Lafı uzatmadan hemen dolaşımla ilgili egzersizler. Ee, bizim astrolojik anlamda Şubat e, ayı içinde bulunduğumuz e, ay dolaşımla ilgili problemleri e, özellikle e, vurguluyor. Ancak zaten yaşam tarzımız veya ileri yaşta e, ki yakınlarımızın da hepimizin sorunu dolaşımla alakalı. Ben de işte beş saat, altı saat sürekli oturuyorum. Peki otururken neler yapabiliriz? Hareket kısıtlılığı olan insanlar için de veya gençsiniz, iyi enerji dolusunuz ama çok uzun süreler oturmak durumunda kalıyorsunuz. Bu gibi, bu gibi durumlarda neleri yapmalıyız? Nasıl hareket etmeliyiz? Ee, aynı zamanda varisle ilgili problem. Bunları yaptığınız zaman e, varisle ilgili de problem yaşamayacaksınız. E, rahatlatmış olacaksınız dolaşım sistemini ve sadece dolaşım sistemi demeyeceğiz. Nöro Dönüşüm ve Esra Çeşmeci farkı olarak bunları yaparken postürünüzde, omurganızda sağlıklı olarak e, yaşamınıza devam etmek için nelere dikkat ederseniz bir taşla iki üç kuş vurmak diye bir tabir vardır. İşte onu yapmış olacağız tam da. Ee, çok dikkatli bir biçimde sevdiklerinizle, yakınlarınızla paylaşıp uygulamanızı istiyorum. Hadi başlayalım mı? Uykudan uyandık. Ee, belki yerinizden kalkmak istemiyorsunuz veya ilk kalkmadan önce yapmanız gereken şey, çok uzun süre yattık. Kalbimiz hep aynı pozisyonda durdu. Şimdi biz orada kan akışını, dolaşımı e, biraz hareketlendireceğiz, harekete geçireceğiz, yardımcı olacağız. Bunun için neler yapabiliriz? Hadi bakalım. Yattığımız yerde sırt üstü yatıyoruz burada. Hareketleri yaparken omurgamız adına onu da çalıştırmak, core bölgemizi çalıştırmak adına pelvik taban arkaya tilt, öne tilt yapmıyor. Yani bel boşluğunu yapıştır ve aç yapmıyoruz. Bunu stabil ve sabit tutuyoruz. İşte bonusumuz bu. Sadece bacak ve dolaşıma bakmıyoruz. Aynı zamanda omurga sistemimizi de aktif halde çalıştırıyoruz. Evet. Sağ dizimizi kasıktan çekerken omurgamız sabit, bel boşluğumuzda hareket yok ve basıyoruz. Sonra sol. Bu hareketi on tane yapıyoruz. Burada dikkat etmemiz gereken şey şu şekilde Bunu yapmamak. Tamam, burayı sabit tutuyoruz. Daha sonra bacağımız uzun, kaldırıyoruz yukarıya. Yine aynı şekilde, bu şekilde yapmadan, şu şekilde havaya almadan, beli bastırmadan düz. beş saniye tutuyoruz. bir, iki, üç, dört, beş ve indir. Bunu da on tekrar yapıyoruz. Sonra diğer bacakla on tekrar yapıyoruz. Daha sonra bütün bunları yaptıktan sonra iki bacağı birden çekiyoruz ve basıyoruz. Burada sizden ekstra isteyeceğim şey bel boşluğunuz e, iyice yapışıp tekrardan açılmıyor. Sabit, natürel pozisyonunda duruyor. Bunu koruyoruz. Omuzlarımızı ve boynumuzu, çenemizi sıkmadan on on beş tane bunu yapıyoruz. Daha sonra kalktık, oturduk yatağımızın içinde. Hemen ayaklarımız pedala basar gibi bu şekilde hem de dik duruyoruz. Ellerimizle tutunabiliriz. Bir bir. Sonra on beş tane yirmi tane yaptıktan sonra bunu on tane yapın. Sonra ayağımı çeviriyorum. Bir daire yapıyorum. on dışa, on içe daire. Kasıktan oynatmamaya çalışıyorum bacağı. on dışa, on içe daire. Bunları yaparken dikkat edin. Kendinizi şu şekilde bulacaksınız. Omurganıza da faydasını olmasını istiyorsanız eğer dik durun, çenenizi sıkmadan karşıya bakarak o e, ayağınızı çevirirken en uzak noktalardan geçin. E, yattığımız yerde, oturduğumuz yerde bu şekilde yatağın içinde yapabiliriz. Diyelim ki masa başında çalışıyoruz. Aynı benim gibi <laughs> çok uzun saatler çalışıyorsunuz. Hareketsiz kalıyorsunuz. Sonra da çok yorgun oluyorsunuz ve vaktiniz olmuyor. Ee, egzersiz yapmaya, yürüyüş yapmaya vakit bulamıyorsunuz. Ödemleriniz var. Varis oluşmaması için, dolaşım sisteminin sağlıklı olması ve, ve hızlı bir şekilde çalışması için bakalım sandalyede oturduğumuz yerde neler yapacağız. Veya e, yaşı büyük, ilerlemiş yakınlarınız olabilir veya beni dinleyen arasında sizler ileri yaş gruplarının da olduğunu biliyorum. E, çalıştığım insanlar da var bu şekilde. E, oturduğunuz yerde siz de neler yapabilirsiniz? Hadi bakalım, şimdi sandalyedeyiz. Evet, sandalyede oturuyoruz. Öncelikle pedala basar gibi ayağımızla yapıyoruz. Bir biri, bir biri pedala basar gibi yapıyoruz. Sonrasında parmak ucu yere ucu değiyor ve basıyoruz. Ucu değiyor ve basıyoruz. Bunlardan mesela on tane pedala bastık.
on tane parmak ucunu yere değdirdik. Her bir ayak için on tane olacak şekilde. Yani ikisi beraber on tane değil, her bir ayak için on tane olacak şekilde yapıyoruz. Sonrasında oturduğumuz yerde yine göbek deliğimiz içeride, omurgamız kuyruk sokumundan ensemize kadar düz. Omuzlar aşağıda, bacağımızı uzatıyoruz. Ayak iyice flex çektik, parmakları yüzümüze doğru ve burada beş sayı bekliyoruz. Burada tutunabilirsiniz ve indiriyoruz. on tane bu bacakla yapıyoruz. Sonra on tane aynı şekilde flex'te bu bacakla yapıyoruz. Daha sonra bir şekilde e, iş yerinde de olsanız ayağa kalkabilirsiniz, sandalyenize tutunabilirsiniz. Hadi yapamadığınız noktada tamam, bu şekilde sadece e, parmak ucu çekmiyoruz, parmakların altı ve topuk bas yapıyoruz. Ama kalkabiliyorsanız eğer, bu önemli. Ayağa kalkıyoruz ve sandalyemizin arkasına geçiyoruz. Sandalyeye doğru abanmadan, bu işi yapmadan, aynı zamanda söylemiştim ya postürle ilgili de bilgi vereceğim diye. Bütün bacak kaslarınızı yukarı çekerek, başınızın üstünden bir ip, Pinokyo'nun, kuklanın ipi gibi tepeye uzatarak sizi parmak ucuna doğru kalkıp basıyoruz. Kalkıp basıyoruz. Bunu yaparken lütfen ayağınızın küçük parmaklarına doğru, dışa doğru bileği itecek şekilde kalkmayalım. Ve yine karşıya çene hizasında bakıyoruz. Omuzları yukarı kaldırmıyoruz. Aynı zamanda dediğim gibi omurga sağlığımız için de çok faydalı bir hareket yapıyoruz. Eğer dolaşımdan bahsedecek olursak omurga sağlığımız çok çok önemli. Bu hareketleri yaptığınız zaman hem postürünüzde bir e, farklılaşma olacak. Lütfen boynunuzu, çenenizi sıkmayın, öne doğru itmeyin, omuzları kaldırmayın. Aşağıda tutun. Göbek deliği içeride, kuyruk sokumundan ensenize kadar düz bir çizgi hissedin. Topuklarınızı yukarı kaldırırken otomatikman yapacağınız şey bu olacak. Bunları tutarak yapın. Ee, bu dolaşım sisteminize inanılmaz çok güzel katkıda bulunacak. Ee, gün içinde bunu iki kere yapabilirseniz eğer, sabah ve akşam oturduğunuz yerde aslında çok e, zor bir şey değil. E, ciddi faydasını göreceksiniz. Veya ayağa kalktığınızda dizlerinizi bükülü bir biçimde burnunuza doğru, e, dizlerinizi burnunuza doğru ayakta dururken çekiyor olmak. Kaç adet yaptığınızın bunu açıkçası hiçbir önemi yok.
Bu buruna doğru dizleri çekmenin, ama dolaşım sisteminizi hızlandıracak. Keza aynı şeyi oturduğunuz yerde ayağa kalkmadan da yapabilirsiniz. Ee, bunlar bittikten sonra vereceğim daha farklı, yine oturduğunuz yerde yapılabilecek hem yaşı ilerlemiş olan yakınlarınız ve ileri yaştaki sizler için, e, hem de bizim gibi uzun süre, e, masa başında çalışanlar için hareketler geliyor. Uygulayın, bana lütfen, e, geri dönüş yapın. Sevdiklerinizle paylaşın. Videolarımı beğenmeyi ihmal etmiyorsunuz. Lütfen seyredip faydalanıyorsanız abone olun. Hoşça kalın, görüşmek üzere.